Kıymetli izleyenler, şu anda Salihli ilçemizdeyiz. Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç'la birlikte başkanlık makamında bir program gerçekleştireceğiz. Efendim, bu programda çiftçilerin sorunları ile ilgili konular konuşacağız. Biraz siyasete değineceğiz ve özellikle hedef belirleyip de isteyip de nasıl başarıya ulaşılır, başarı merdivenlerinden hızlı bir şekilde nasıl tırmanılır? Bununla ilgili bir başarı hikayesi dinleyeceğiz Başkan Cem Yalvaç'tan. Nasılsınız başkan? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sizler de Etv ekranlarına, Etv izleyenlerinin evlerine hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Evet, bir iki gün önce güzel bir ödül töreni haberini duyduk.
Evet.
Sizlerden, basından, medyadan, birçok ulusal basından da duyduk, gördük.
Evet.
İstanbul Çırağan Sarayı'nda yine uluslararası bir girişimcilik ve başarı ödül töreni gerçekleşti. Ve siz bu ödül töreninde ikinci kez Türkiye genelinde en iyi Ziraat Odası Başkanı seçildiniz.
Evet.
Bir kere zaten seçilmiştiniz, onun haberlerini yapmıştık.
Evet.
Sizden dinledik o hikayeyi ama ikinci kez bir başarı hikayesi tabii ki çok önemli bir Ziraat Odası Başkanı açısından.
Çok. Gurur verici.
Tabii ki bizler için de çok gurur verici. Salihimiz adına, Manisa'mız adına çok çok gurur verici.
Evet.
Tabii biz bu hikayeyi sizden dinleyelim. Nasıl bir ödül töreni gerçekleşti? İkinci kez nasıl bir ödül töreni alır bir Ziraat Odası Başkanı? Aynı zamanda iş insanısınız, çiftçisiniz, Ziraat Odası Başkanısınız.
Evet.
Çok güzel başarılarınız var aslında ama tekrar etmesi de bir hikaye anlatır.
Evet.
Biz sizden dinleyelim.
Şimdi bu hikayenin en önemli sebebi olmazsa olmazı çok çalışmak.
Tabii.
O gün ödül töreninde söyledim. Emek harcamak, alın terini harcamak ve işini severek yapmak. Biz 2022 yılında da parolamız aynıydı. Bir çiftçi kuruluşunun bizim alın terini toprağa katan, nasır elleriyle her daim Türk halkını doyuran bir çiftçinin kuruluşu olan bir yerde makamda görev yapıyorsanız yeriniz sahadır. Şu an mahalle diyoruz ama biz hala köy demek istiyoruz. Büyükşehir Yasası'ndan dolayı mahalle oldu köylerimiz. Köylerde olmaktır. Sorunlar yerinde bakarak, görerek, dinleyerek karar vermektir. Ve çözüm organı, çözüm önerisinde bulmak gerekmektedir. Biz de oda başkanlığımızın 2019'ta 4 Şubat'tan beri biz bundan hiçbir zaman ödün vermedik.
Elimizden geldiğince, bakın inanın zamanı geldi. Personellerimle beraber saat 9.30-10'dan gece 2'ye kadar biz 4-5 tane köyde 14-15 ayrı ayrı tarlada tütün kıran çiftçilerin yanındaydık. 45 derece sıcakta üzüm kesenin yanındaydık. Akşam yağmur yağarken üzüm sergisini koruyup kollayacağım diye üstünü örtmeye çalışan çiftçilerle beraberdik.
Evet.
Bu arada sabaha karşı 5.30-6'da da süt sağan, geçimini sadece hayvancılıktan sağlayan kadınlarımızın süt sağıp da traktörlere, motorlara binip kooperatif süt döktüğünde de şahidiz.
Evet.
Nerede? Hep yerindeydik. Olması gereken yerdeydik. Her şeyi görerek, bakarak ve öğrenerek. Şimdi ben bir çiftçiyim. Benim çiftçiliğimde üzüm var, kayısı var, zeytin var. Ben bunu çok iyi bilirim. Ama oda başkanı sonra niye karar verdim? Sadece yetişen 40-50 çeşit ürün var. Hepsini öğrenmek zorunda olduğumu fark ettim. Ben şu an için kapya biberi de, salça domatesi de, ne bileyim patlıcanı da, kavunu da, karpuzu da cinsleriyle beraber kaç dönümden ne kadar ton alınır, kaç para satılır, fidan kaç paradır, hepsini istediğiniz yerde, istediğiniz zaman sorduğunuzda aynı cevap alırsınız benden.
Evet.
Çünkü dersime çalıştım. İşte bu başarı hikayesi böyle başladı. Yani çalışarak, çiftçinin sorunlarını dinleyerek ve çözüm getirerek başladı.
Evet, peki çiftçilerin bu ödül tören, özellikle kazandığınız ödüllere karşı size karşı yansıması nedir? Nasıl karşılıyorlar?
Ya o bambaşka bir duygu. <clears throat> Çok, çok heyecan verici.
Çok heyecan verici bir şey çünkü bu.
Hatta şöyle söyleyeyim. Yani ben telefon kilitlendi bir kere. Yani saat biz 8-8.30 civarında başladı. 9 gibi aldık ödülü. Tabii sosyal medya, odamızın kurumsal kimliği olan medyamızda, kendi medyamızda, arkadaşlar, eş dostlar, akrabalarım, yeğenlerim, bizi seven çiftçi dostlarımız, muhtarlarımız hepsi beraber bu paylaşım yapınca benim telefonum saat 10.30 kilitlendi.
Evet.
WhatsApp'ı kilitlendi, hepsi kilitlendi. Gurur verici bir şey tabii ki. Yani şu var, biz Belgin Hanım, biz şuna çok dikkat ettik. Biz bize oy vermiş, vermemiş. O köyün delegesi bizi saymamış, saymamış diye hiç ona bakmadık. Biz her köyün her tür sorunun yanında olduk. İnanın biz sabah karşı 7'de ilk sene 2019'un sonunda sabaha karşı 6.30-7'de sel içinde kalan biz pamuğu, üzümü gittik yerdik. Benim görüşümde olup olmaması hiç önemli değil.
Tabii.
Sonuçta ben burada yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi siyaset yaptım. Gençlik kollarından geliyorum ama bu kurumun herkesin, her çiftçinin olduğunu biliyorum.
Evet.
O yüzden hiç siyaset yapmadan yanlarına olduk, konuştuk ve çok gurur verici. İnanın yani arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz sağ olsun, sevenlerimiz, özel çiftçi arkadaşlarımız bizim oradaki paylaşımlarımızı onlarca, yüzlerce defa paylaştılar.
Evet.
Ve bu paylaşım işte Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne, tüm ulusal kanallar her tarafa gitmiş. Yani iki günden beri, dün öğleden sonradan beri birçok kanal arıyor. İşte röportaj yapmak istiyoruz, gelmek istiyoruz veya Zoom'la bağlanmak istiyoruz gibi gibi gibi. Güzel şeyler bunlar ama ben övülmekse övmek olsun. Biz bunu hak ettik.
Evet.
Hak ettik yani.
Yani sahada olmanın, çiftçinin yanında olmanın karşılığını aslında 7/24 hiç zaman mefhumu olarak sahada çalışmanın karşılığıdır aslında bu diyorsunuz sizler de.
Yani. Tabii. Çok güzel söylediniz. Şimdi 2022 yılında kimileri nasıl oldu, nasıl etti, nasıl aldı ya falan demiş olabilir. Olanlar da oldu. Sorun değil. Hadi diyelim o tesadüf diyelim. 24 ne yapacağız? Yani bir de o var. Bir de ona bakacağız. Yani şimdi biz o ödül alırken, anons ederken çok güzel bir gurur verici bir şekilde anons ediliyor. Yani Türkiye'nin en başarılı, en proje üreten, en çok sahada olan oda başkanı birinciliği ödülünü Sayın Cem Yalvaç'a veriyoruz diyor. Salihli geçiyor. Ne geçiyor? Ben Salihli'mi tanıttım.
Evet tabii.
Yani Salihli'mi tanıttım.
Markalaşıyor Salih.
Tabii tabii inanın.
Gurur duymak lazım.
Kaldığım otelde adres istiyorlar benden. Manisa'nın Salihli ilçesi şu oda diyorum. Salihli mahalle mi ilçe mi demişti. Ertesi gün biz çıkış yaparken arkadaş dedi ki abi o kadar güzel bir şey yaptın ki herkes duydu. Salihli'nin ilçe olduğunu ben de öğrenmiş oldum dedi.
Evet. Aslında şöyle çok güzel bir şeye değiniyorsunuz. Yani olumsuz eleştiriler de muhakkak oluyordur ama şimdi eleştiriyi şöyle bir kenara bırakıp da ya Manisa'nın adı geçiyor, Salihli'nin adı geçiyor, bununla gurur duymamız gerekiyor dememiz gerekiyor bu noktada, değil mi?
Olacak bunlar. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Tabii ki ben şimdi siz yerel kanalsınız, buradasınız. Manisa Ovamızda yetişen her türlü ürünü biliyorsunuz. Birçok kişilerle bu röportaj yapıyorsunuz. Duyurabilirsiniz, duyuruyorsunuz. Sağ olun, var olun. Şimdi esas işte diğer kanallardan bahsediyorum. Habertürk'ten bahsediyorum, işte Kanal D'den bahsediyorum, Show'dan bahsediyorum. Fark etmez. Büyük küçük kanalın hitap ettiği alanın küçük veya büyük olması, dar olması önemli değil. Önemli olan herkes bunu duyuyor.
Tabii.
Burada karpuz, Poyraz'da karpuz olduğunu, Dombay'da da kayısı olduğunu, işte Allah diyende Çamar Ovama'da kiraz olduğunu, buranın üzümünün kurutmalık olduğunu gibi gibi sahilde her şey olduğunu herkes öğreniyor.
Çok büyük bir reklam aslında.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani şehrimizin reklamı, ürettiğimiz ürünlerin reklamı, bu konuda tebrik ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Manisa'mız son zamanlarda gerçekten ulusal platformlarda Türkiye genelinde çok çok adından söz ettiriyor. Biz sadece bunun karşısında takdir etmemiz ve gurur duymamız gerekiyor diyebiliriz. Evet tabii biraz önce bahsettiniz. Aldığınız ödül TZOP'u, yani genel merkezi, genel merkez başkanını nasıl, yani onun size yansıması, bunu etkileşim nasıl oluyor?
Tabii. Ha.
Nasıl bir karşılığı oluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız Sayın Şevsi Bayraktar Bizlerle her görüştüğünde ister telefonda, ister yüz yüze Zoom'la veyahut da zaman zaman toplantılarımıza geldiğinde, işte mesela geçen de geldi Manisa Ovası'nda, Saranlı'da ve Manisa merkezde birkaç yer ziyaret ettik. Ovanın ne kadar kötü olduğunu anlattık. Kendisi zaten çiftçi kuruluşu olduğu için bilir bağın ne durumda olduğunu.
Tabii.
Şimdi o zaman belliydi benim ödül alacağım. Tabii kendisi gurur duydu. Duymaz mı? Sonuçta 800 oda var ve önceki zamanlarda odalarla ilgili konuda bir birinci ödülü, bir yoğun çalışma bu kadar yokmuş galiba. Çünkü neden? Ben şunu söyleyeyim. Şimdi sahada olursan ve yaptığını gösterirsen ve bununla ilgili olumlu sonuçlar alırsan ancak o zaman yükselebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Şimdi bakın burada binlerce dönüm arazi bağlarımız kaskara oldu. Don vurdu. Eriğimiz hiç kalmadı. Kayısımız hiç kalmadı. Kirazımız yarı yarıya gitti. Şimdi biz bunlarla ilgili 15-20 ayrı yerde, ayrı köyde 40-50 kişiye yakın don vuran yerlere, özellikle çok vuran yerlere giderekten hep bakanlığımızdan bir şey istedik. Hep destek istedik. Hep destek istedik. Bunları kimi siyasi düşünceye bakarak, hatta kimisi etnik kimliğe bakarak, kim bunu şov mu yapıyor, oraya gidiyor, video. Siz biliyorsunuz. Bir geldiniz 3 saat sürüyor çekim.
Tabii ki.
Oraya, bu köye gidiyoruz, o köye gidiyoruz, detay alıyorsunuz.
Tabii tabii.
Ne kadar etki olduğu, donun ne kadar etki olduğunu hakkında bilgi veriyorsunuz, canlı yayın yapıyorsunuz. Sesimizi duyuruyorsunuz yani.
Süreci biliyoruz.
Aracısınız siz bu konuda bizlere. Şimdi biz Sayın Genel Başkanımızın, Şemsi Bey'in bize dediği bir konu var. Daha doğrusu talimat niteliğinde bir isteği var bizden. Çiftçiye hizmet ibadettir diyor. Bu kadar.
Doğrusu bu.
Siz onlardan, çiftçimizden odamızdaki personelimizin aylığını verip çıkartıyorsunuz. Sigorta çıkartıyorsunuz. Odamızın kirası varsa kirası, yoksa kendisine işte elektrik suyu masrafı veriyorsunuz. Makam arabasına biniyorsunuz diyor. Bunu kimin sayesinde yapıyoruz biz? Çiftçi sayesinde. ÇKS'ye gelen çiftçi para sayesinde yapıyoruz. O zaman onun hakkı var bizde. Biz o hakkı vermek zorundayız.
Teslim ediyorsunuz hakkı aslında.
Teslim ediyoruz. Hani bize hakkını helal ettirme konusunda Genel Başkanımız vermiş olduğu talimatı biz harf harfiye yerine getiriyoruz. Hakkını veriyoruz işimizi yani.
Evet.
Önemli olan o.
Tabii başkanım 6 yıl oldu değil mi oda başkanlığı süreciniz?
Tabii tabii tabii.
Yani bu süreçte şunu da görüyoruz. Şunu da inkar etmemek gerekiyor. Bütün medya kanallarında, ulusal, yerel tüm basında en çok çiftçilerin sorunlarını dile getiren oda başkanı olarak biz görüyoruz. Türkiye'de dediğiniz gibi 800 oda mı var?
Evet.
800 oda başkanı çıkıp kendi çapında bir şeyler yapıyordur.
İşte
Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyordur ama canla başla her platformda çiftçinin sesini duyurmaya çalışmak da çok kolay bir şey değil.
şimdi mesela çok çok güzel bir yere değindin.
Ben hani bunu şeyde söylemiyorum. Kaldığım otelden Çırağan Sarayı'na giderken arabaya bindim. Ön tarafa oturdum. Dedim Çırağan Sarayı'na gideceğiz. Şöyle adam baktı, bir daha baktı. Ben sizi bir tanıyorum ya dedi. Nerede abi? Ben de Manisa'da sen. Ya Manisa sen dedin. Sen dedi Halk TV'ye çıkıyorsun, Sözcü TV'ye çıkıyorsun. İşte kanallar söyledi. Sen çiftçilerin başındasın falan. Dedim, onunla ödül aldım dedim. Yani o çok güzel bir şey bu ha.
Evet.
Yani İstanbul'da bir Sivas taksici tanıştık. Hatta telefonunu aldım. Samimi olduk. Yani öyle bir arkadaşın onu tanıması bizi. Ya bunlar güzel şeyler.
İşte bu çok güzel bir şey.
Çok güzel şeyler.
Çiftçilerin sorunlarını dile getirmek, çözüm üretmeye çalışmak bütün oda başkanlarının görevi ama bunu fazlasıyla yapıyorsanız bırakın da bunun da bir karşılığı çiftçilerden yana bir ödül töreni olarak da geri dönsün, değil mi?
Hepimizin görevi.
Bize bundan gurur duyalım. En azından çiftçilerin sorunlarını çok dile getirilmediği, sorunların çözülmediği bir süreçten de geçiyoruz. Siz bu kadar zorlu süreçlere rağmen siz çözüm üretmeye çalışıyorsunuz.
Şimdi zaten bakın biz hep ben şunu söylüyorum. Bir 2022'de benim bu ödül almamda en büyük etken bir tanesi Gölmarmara ile ilgili olan çalışmalarımdır.
Evet, tabii tabii.
Burası kurumasın diye yaptığım uğraşımdır. Sizler de şahitsiniz. Bu sefer de biz bu dönemde de hep sahadaydık ama özellikle son bir aydan, bir buçuk aydan beri, 20 Mart'tan beri hiç gelmedik. Hep doğumla ilgili olan sorunlarımızı, sıkıntılarımızı anlatırken hep destek istedik. Bu tarımın sürdürülmesi gerekiyor dedik. Tekrar meyve sebze alanının dolması gerekiyor. Sütünden, peynirinden, etinden, kayısından hep tüm yemiş yediklerimiz hepsini biz üretiyoruz.
Evet.
O yüzden devletimizden destek istedik ki hani şu oldu, ben bunu başardım dersem yanlış söylemiş olurum. Ben bu devlet destek verecek bize. Bununla ilgili bir çalışma yapıldı, başlatıldı, verecek. Ama bu devletin desteğinin vermesiyle ilgili konuda birçok paydaş gibi hepimiz bu şekilde çalışsak, herkes bu şekilde sahada olsa, sesimizi çok daha iyi duyursak, daha net duyursak, her türlü bilgiyi hem Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne hem Tarım Bakanlığı'na hepsine net verebilsek daha mükemmel bir tablo çıkar ortaya.
Çok sorun çözülecek. Aslında o birlikte bunları tek bir başkan değil de hep bütün başkanların gücüyle bunlar olur, değil mi?
Yani olması gereken bence bu. Toplu. Evet.
Yani Türkiye'de bir şeyler değişirse üretim anlamında ancak bu şekilde, başkanın da söylediği gibi bu şekilde çözülür ama siz yine de bireysel olarak da olsa, oda başkanı da olsa elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Tabii devam edeceksiniz. Evet, bir de tabii sahada sorunları birebir tespit ediyorsunuz.
Canla başla. Hı hı.
Hem ilçemizde hem yani şehir anlamında da çok birlik beraberlik içerisinde bir takım çalışmalar içerisinde görüyoruz. En son evet bir zirai don olayı yaşandı. Birçok çiftçimiz mağdur oldu. Bu süreç şu anda nasıl ilerliyor? Son durum nedir bu durumda? Çünkü destek istenildi.
Şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında Tarım Bakanlığı bir çalışma başlattı. Bu çalışma şöyle şekilde. Hatta bunu daha net bir ağır anlatayım, çiftçilerimiz de duymuş olsun. Yapılan çalışma şu şekilde.
Tarsim sigortası olmayan, burası çok önemli. Tarsim sigortası olmayan çiftçilerimizin şu zamana kadar yapmış oldukları işte ilaç, gübre, mazot gibi masraflarının bağdaki, erikteki, kayısıdaki don zararına göre verecek olan don zarar miktarına göre yardım edilmesine karar verildi. Bununla ilgili çalışma şu an devam ediyor. Bugün bölge müdürü aradı. Bugün öğlen bitti çalışma. Onunla ilgili yakın zamanda net bir açıklama yapılır. Biz o açıklama yapacağız zaten. Ve en önemlisi şu, bu don felaketinden 35-40 Tarım Bakanlığı açıkladığı fakat Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanımızın açıklamış olduğu 60 ile yakın yerde yapılan bir son 50 yılın bu don felaketidir. Zirai don felaketidir son 50 yılın. O yüzden de grupta yani TBMM'de grubu bulunan tüm siyasi partilerin oy birliğiyle bir zirai don felaketle ilgili konuda bir komisyon kuruldu. O komisyon şu an çalışma yapıyor. Ve ben yine o komisyona burada tekrar seslenmek istiyorum. Komisyon Ankara'dan yönetilmez. Komisyona Ankara'dan ne oluyor diye bilgi alınmaz. Telefonla ne oluyor diye bilgi alınmaz. Komisyon elemanları, komisyonun vekilleri kim bu paydaşta yer almışsa o komisyonda sahaya gelmek zorunda. Amasya'da elma bitti. Elma yok. Sıfır. Malatya'da kayısı sıfır. Mersin'de kayısı sıfır. Manisa'nın %65-70'i kuru üzüm sıfır. En önemli ürünümüz kirazımız %60-70'i yok. Yani bu sene çiftçinin yapmış olduğu emek harcama hepsi boşa gitti. Ve göreceksiniz bu dönem yüzlerce söylüyorum maalesef. Tüketicilerimiz her şey çok pahalı yiyecekler. Yok çünkü.
Rekolte düştü.
Yok. Yok çünkü. Rekor çok düşük. O yüzden bu destek verecekse bize biz sürdürmek zorundayız. Ben şu an hala bağıma bakıyorum. Hala zeytine bakıyorum. Hala kayısıma bakıyorum. 7000 ağaçta bir tane kayısım yok. Ama hala bakıyorum ben.
Yine masraf yapıyor.
Yapıyorum. Yapmak zorundayım. Senesi var bu işin.
Tabii.
Yani o yüzden sürdürmek adına devletin desteğinin çok güçlü olması lazım. Dönüm başı, dekar başı bize para vermesi lazım. Biz versin ki biz bunu sürdürelim.
Evet. Peki başkanım böyle birkaç yılı etkiler mi bu?
Etkiler, etkiler.
Yani birkaç sene bu çiftçilerin kendini toparlaması.
Özellikle bağlarda etkiler, etkiler. Evvel sene poroz hastalığı vardı. Geçen sene etkiledi.
Evet.
Bu sene öyle oldu. İklimler çok değişti.
Bu yüzden o devletin vereceği destekle birkaç sene en azından çiftçi kendini kurtarabilecek duruma gelmesi lazım.
Çok önemli. Evet. Mesela yine sizin kanalınız vasıtasıyla söyleyeyim. Çiftçimizin en büyük beklentisi borçlarımızın, Tarım Kredi Kooperatifleri bizim borcumuz var. Ziraat Bankası'na, kamu bankalarına bizim borcumuz var. Bizim zira ilaç paylarına borcumuz var. Bizim mazotçulara borcumuz var. Yani hadi özellere bırakalım da devletle kamuyla ilgili olan her türlü borcumuzun en az 2 yıl ötelenmesi gerekiyor. Sıfır faizle. Öbür türlü ödeyemeyiz.
Evet.
Ödeyemeyiz yani.
Evet, ne yazık ki üretim, çiftçilik eskiden çok güzeldi. Herkes böyle bir çiftçilik yapmak isterdi ama artık son yıllarda çiftçiler gerçekten çok zorlanıyor.
50 dönüm bağ olan adamın, ailenin oğlu sahilde istediği kız alıyordu.
Evet.
Ya işte Mehmet Ağa'nın oğlu çiftçi, 50 dönüm bağ var bunlarda diyordu. O dönemde.
Evet.
Yani neden?
Ama şimdi çiftçi ise kızını vermek istemeyecekler.
Para kazanıyorduk. Para kazanıyordu.
Tabii.
Para kazanıyordu. 50 dönüm bağda 25 ton üzüm alıyordu. Şu an para 2,5 trilyon para yapıyordu. 1 milyonu verir, masrafa gidiyor. 1,5 trilyon şu an para kalıyor değil mi? 1,5 trilyon bölüm 12.
Aslında acı bir gerçeğe dönüyoruz. Gençler bu yüzden de çiftçilik yapmak istemiyor. Üretim sürdürülebilir durumdan çıktı artık.
Evet.
Sadece belli bir yaş grubunun yapmak zorunda kaldığı bir işe dönüştü. Bu konuda da çok fazla açıklamalar yapıyorsunuz.
Çok. Evet.
Yani gençlerin teşvik edilmesi konusunda.
Genç kalmadı. Gençlik. Şimdi bakıyorsun organ sanayide 22-23 bin lira asgari ücret parasına çalışıyor çocuklar. Gidiyorsun araştırıyorsun. Dededen, atadan, babadan kalma 40-50 dönüm tarlası var veya zeytini var veya boş yeri var, işte karpuz ekiyor diyor. Genç önünü göremiyor. Hep ben söylüyorum. Ben karpuz ekiyorum. Örnek veriyorum. Ekiyorum. Yukarıya bakıyorum. Şimdi niye? Ha, Allah bize don, dolu, sel felaketi vermesin inşallah.
Evet.
Hiçbir daha böyle felaket yaşamayalım.
Ama
Ama bunun fiyatını bilmiyorum. Diyorum ki ekiyorum. Hadi bakalım. Bu sene, geçen seneki bacanak kayını olan tarla komşum kazandı.
yalnız
Ben de kazanacak mıyım? Ona bakıyorsun.
evet.
Şimdi ama Avrupa'da böyle, Yunanistan'da bile bugün Danimarka'sında da Almanya'sında da Fransa'sında adam ektiği her şey fiyatı bir de ekiyor.
Evet.
Böyle çiftçilik yapılmaz mı?
Planlama var.
Planlam var tabii ki.
Tarım plan politikaları çok farklı. Onların aynısını biz uygularsak zaten başka bir sorun kalmayacak.
Uçarız. Aynen.
Evet, yavaş yavaş programı bitireceğiz ama ben şunu sormak istiyorum özellikle. Geçen hafta Erdinç Bey'le Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Etv ve Denge Gazetesi'nin imtiyaz sahibi sevgili Erdinç Yumrukaya ile bir program yaptınız. O programda çok, evet, çok çok da destekliyor zaten sizleri.
Çok değer verdim be abi. Evet. Sağ olsun.
Orada bir açıklama yaptınız. Milletvekilliğine talibim dediniz. Bu sözünüz hala geçerli mi? Ki aslında bakıldığı zaman bir iş insanısınız, çiftçisiniz, önemli bir odanın da başkanısınız. Milletvekilliğine maddi olarak ihtiyaç duymayacak birisiniz.
Hiç yok. Ne makama, ne makama, ne maddi ne Allah'a şükür.
Yakinen tanıyoruz. Evet yani. Ama bir vekillik olursa talibim dediniz. Bunu biraz açabilir miyiz?
Şimdi öncelikle Erdinç abime çok selamlar, saygılar. Çok sevdim, değer verdim abim ve Manisa siyasetinde de yıllardan beri duayendir kendisi. Her ilçede samimi olduğu ekipler vardır, gruplar var. Hala görüşürler, bilirim. Şimdi şöyle söyleyeyim. O zaman da söyledim aynı şeyi. Ben genç kollarından geliyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
O zamandan beri ben hiçbir şey talip olmadım. Hiçbir şeye. Ben gençlik kollarındaydım. Şu anki belediye başkanımız Sayın Mazlum Nurlu, şu anki o zaman ilçe başkanıydı. Abicim gençsin ama seni yönetime almak istiyorum ben de. Yönetime girdik. Bir daha oldu, bir daha girdik. İlçe sekreteri olduk, ilçe saymanı olduk. 10 yıl bu şekilde partice bulunduk. Her dönem oradaydım ben. Aday oldu, milletvekili adayımız oldu Mazlum Bey'imiz, Mazlum abi. Vekil oldu, ben yine yönetimdeydim. Şimdi Meclis Büyükşehir Yasası değişti, geldi. İl Genel Meclis üyeliği bitti. Dediler ki meclis üyesi olacaksın. Olduk. Dediler ki ön seçim var. Ön seçime girdik. Birinci geldim burada. Hem Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği hem Salihli Belediye Meclis üyeliği yaptım. Ama hep bu partiden geldi. Hep partiden geldi. Yani şimdi 2014-19 arasında hem Büyükşehir Belediye Meclis üyesiyim, hem çok önemli görev olan encümendeyim. Yani meclisin ilk beşinden birindeyim. Öyle bir yerdeyim. Burası iki dönem boyunca, 8 yıl boyunca AK Parti yönettiği bir yer ve durağan, hiçbir zaman sahada olmayan, sadece siyaset güdülen bir odaydı burası. İyi bilirim. Hiçbir şekilde burada bir çalışma, şudur budur bir odaya geliştireyim, personelimizin ayrılığına ilgili bir gelişme yapayım, bir sahada olayım, bir devletime, Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza bu konuyla ilgili bilgi vereyim diye bir çalışma olmadı. Bunu parti büyüklerim ve büyük çiftçilerden olup da kendi siyasi düşüncede olan arkadaşlarımın düşüncesi gereği oturduk. Bana oda başkanı adayı olmamı dedi. Hiç düşündüğüm bir oda değildi. Hiç düşünmüyorum. Çünkü benim ticari kimliğim zirai kimlikten daha fazladır. Kabul ettik. Yani bize bu verilen görev biz hani bu aday ol dendiğinde yok ben olmadı gibi bir şansımız yok. Çünkü parti örgüt terbiyem beni onu öyle getirdi, yetiştirdi bizi. Olduk. Kazandık. Bir daha 2023'te bir daha olduk. Bir daha kazandık. Yine devam ettiler, yine devam ettik. Şimdi 22-23 yaşından bu 50 yaşlara kadar ki yapılan siyasi hayatımda hep partiden söylenmiş şunu ol, buna ol, aday olalım diye. Bu sefer ben söyledim. Dedim ki herhalde benim bu sefer hakkım demeyeyim de haddime hani had olarak o hadde eriştiğimi düşünüyorum. Ve şunu söylüyorum. Ben aday adayla ilgili konuda kesinlikle ama kesinlikle sıralama olur. İşte yazılmadı etmedi. Bilmem o küslüğü. İşte ön seçim olur ya bana ya oy vermedi görüyor musun sen beni göndermeden Ankara'ya. Hiç küslüğü bilmem. Öyle bir durum hayatta olmadı olmazdı.
Peki olur mu?
He?
Bundan sonra yani vekillik tabii ki böyle bir aday adaylığı açıklaması oldu.
Hı. Evet.
Ola ki partide dengeler değişti.
Evet.
Bir küslük olur mu?
Hiç olmaz. Sıfır. Hiç olmaz. Hatta eksi. Hiç olmaz. Ben yine aynı Cem Yalvaç 8-5 odanın kimliğini de kese siyah sokmam. Yine her türlü köyüme, her türlü çiftçi sorunu için konuşurum. Ama boş vaktim, cumartesi pazarı boş vaktim olur. Yine adayımız kimse arkası koşarım. Ben öyle şey bilmem.
Evet.
Ben öyle eğitilmedim.
Evet.
Benim abilerim, büyüklerim bizi öyle eğitmedi. Biz onu bilmeyiz. Ama şunu söyleyeyim. Yani aday adaylığı olma süreciyle konudaki en büyük etkenim şu. Şunu söyleyeyim. Bir kere çiftçiliği dede atadan bilen fakat sınırlı bir şekilde bilen, sadece ekip dikip üreten bir yerdeyken şimdi büyük bir odanın başkanlığını yapıyorum ve Manisa'daki oda başkanım sayesinde, abilerim, kardeşlerim sayesinde de Manisa'daki tüm odaların, tüm çiftçilerin sorunlarını biliyorum. Kendime göre notlarımı alıyorum. Özellikle son 2-3 aydan beri günü tutuyorum. Yani hem nerede ne olmuş, nasıl bir gelişme olmuş, bunu yapmışız, bundan eksi olmuş, bunu yapmışız, bundan artı olmuş gibi notlar alıyorum. Amacım benim tarım ile ilgili, kırsal ile ilgili konuda, işte bu gençlerin tekrar köye dönmesiyle ilgili konuda, yani çiftçilerin çok daha mutlu, çok çok daha huzurlu ve sosyal hayat içinde olmaları için aday olmamın sebebi bu. Yani amacım bu.
Aslında mecliste olması gereken, konuşması gereken şey.
Yani amacım bu. Yani Manisa'nın %60-65'i tarımla geçiniyorsa bunun iyileştirilmesiyle konuda hükümette olup da bu işi koşmak, çalışmak, orada her türlü sorunu bakanlarımızla, vekillerimizle çözmek çok çok daha kolay olur. Amacım bu. Yoksa başka makamla, Allah'a şükür maddiyat hiçbir işim yok.
Evet. Aslında çiftçilerin sorununu zaten hep dile getiriyorsunuz. Daha fazla onlar için bir şey yapmak için ben bu göreve talibim diyorsunuz.
Aynen öyle.
Çünkü hep diyoruz ya, yani üretim, ekonomiyi, ülkeyi canlandırmak için üretim olması gerekiyor. Üretim konusunda zaten içinde olduğumuz için, her şeyi çok iyi bildiğimiz için ben daha da üretim konusunda ülkeme daha çok katkı sağlamak için ben bu göreve talibim diyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi en basit bir örnek vereyim. Zamanınızda bir farkındayım, şey olmasın. Ben buraya vekil olarak geldiğimde aday adayız. O diyelim olduk Allah izin verirse. Yani burada atıyorum büyük köyde bir tanesi Poyraz amcaları ziyarete gittiğimde, vekil olarak gittiğimde ben şunu diyebilmeliyim. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bundan 2-3 yıl önce işte biz toprakla fidan buluşturuyoruz. Kaç para yapacağını bilmiyoruz. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Üzümüze baktık, ilacını attık, gübresini attık, dabını attık, drop sorma çektik. Kaç para çıkar bilmiyoruz. Şimdi bak görüyor musunuz? Ben demiştim o zaman karpuz bu dönem 8 lira tavan fiyat. Bu dönem üzüm tavan fiyatı, tavandan bahsediyorum, atıyorum 115 lira. Bunu artık diyebiliyoruz deme istiyorum. Benim amacım bu. Yani çiftçi yapacağı işi önünü görmeli. Biz hiçbir şey önümüzü göremiyoruz. Hiçbir şey. Bakın Üzüm olsaydı da yine göremiyoruz. Kaç ton olacak? Bu sefer çok 400 ton, 400 bin ton olursa, çok olursa eyvah ihracat olur mu olmaz mı? Tükenir mi tükenmez mi? Gibi gibi gibi.
Evet, ülkenin dinamiği zaten bu.
Tabii.
Tarım üretimi, tarım ürünleri konusundaki sorunlar kesinlikle.
Valla milli ekonominin temeli tarımdır demiş atamız. Bakın her tarafımız bizim arkamızda Köy Efendisi yazıyor.
Her yerde yazıyor zaten.
Odamızın her tarafı Yüce Ulu Önder Atatürk'le kaplı her tarafımız. Biz onun izinde gitmeyi, onun göstermiş olduğu inkılaplar devrimlerin izinde gitmeyi, hep yerindeki devamlı onun yolundayız. Ve aynı zamanda da Genel Başkanımızın da dedi, hep söylüyorum dediği gibi çiftçi hizmet ibadettir diyor ve onun yolundayız. Amacımız bu.
Evet, ne mutlu. Umarım daha güzel ödülleri diyelim başkanım. Çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizlerle.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Salihli ilçemizde Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç'la birlikte bir program gerçekleştirdik başkanlık makamında. O her zaman çiftçinin yanında olmaya çalışıyor. Çiftçilerin sorunlarını dile getirmeye ve onlara çözüm üretmeye çalışan bir başkan olarak biz zaten sürekli görüyoruz, takip ediyoruz. Birçok haberleri ekranlara getirmeye çalışıyoruz, sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ve bunlar da devam edecek tabii ki bu süreçte de.
Muhakkak.
Evet değerli izleyenler, vaktimizin sonuna geldik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın diyelim.